Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz. Merhaba. Keyifler yerinde inşallah. Şu değil mi? Evet abi.
Borçlar.
İyiyim üstadım. Çok şükür. Emir abi sen de buraya gelsene.
Ben mi oraya geleyim?
Evet.
Ben büyük üstadların yanında oturamıyorum. Heyecan varsa geleyim.
Ya canım bize ne heyecan olsun abi ya. Bizim hayatımız ders anlatmayla geçti. Ha? Her türlü. Vallahi. Sami Bey, siz koronadan korkuyor musunuz?
Artık olmaz.
Ha?
Artık olmaz.
Böyle ölüm de var. Ölüm de var.
Mukadderat.
Yayla çok şıksın ya. Buradan çok şık gözüküyorsun ya. Ha?
Ne oluyor?
Değerli misafirlerimiz, hanımefendiler ve beyefendiler, sözlerime başlamadan önce İndeks Akademi olarak sizlere en kalbi duygularımla selamlar, eğitim günümüzün faydalı olmasını dilerim. İndeks Akademi olarak amacımız kurumlarda eğitim veren eğitmenlere veya verecek olan eğitmen adaylarına bilgi, beceri ve bakış açıları kazandırmaktır. Katılımcılara eğitim, eğitimcilik ve eğitim yönetimleri ile ilgili temel kavram ve ilkeleri kavratabilmektir. Bugünkü programımızın konuğu saygıdeğer kıdemli vergi müfettişi ve yeminli mali müşavir Yunus Kaya Beyefendidir. Programımızın konusu yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun. Sözü değerli üstadımız Yunus Bey'e bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Bu çalışıyor mu? Çalışmıyor herhalde. Şöyle yapalım. Zaten kamerada bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Arkadaşlar zaten biz e, burada hepimiz arkadaşız. Böyle bir ders anlatma gibi değil de hem böyle bir istişareli babda gittik. Onun için e, böyle bir program teşkil ettik sizler için de. Hem yeni çıkan kanunun daha anlaşılır, daha algılanabilir bir hale gelmesi. Hem zaten buradaki arkadaşların hepsi mali müşavir veya mali müşavirliğe hazırlanan arkadaşlarımız, yeminli mali müşavirliğe çalışan arkadaşlarımız hepsi. Ve üst düzey büyük kurum ve kuruluşlarda görev yapan arkadaşlarımız. Ben kendimi kısaca tanıtayım. E, ismim Yunus Kaya. E, daha önce vergi müfettişi olarak görev yaptım. E, vergi müfettişliği bünyesinde çok fazla kurum ve kuruluşlarda yönetim Masa K D'si Başkanlığı, işte K D V S ve iade ekibi, birçok kurum ve kuruluşlarda bu anlamda ve ekiplerde görev yaptım. E şimdi de işte yeni, yeni yeminli mali müşavirlik e, ruhsatını alarak yeminli mali hizmeti vermeye başladık. Mevlam bizi çıktığımız bu yolda inşallah utandırmaz. <clears throat> e, diyeceklerimiz bu. Ben kendimi kısaca ifade ettikten sonra bu yeni yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı yine bir yapılandırma kanunuyla karşı karşıyayız. Yani on yıllık meslek hayatımda tam dört defa yapılandırma kanunu gördüm. Sürekli iki yılda bir, iki buçuk yılda bir bir yapılandırma kanunu çıkıyor. E tabi bu vergiye uyumlu mükelleflerin canını sıkmış olsa da kanun koyucu böyle bir kanun çıkardığına göre biz de Türk toplumunda yaşayan insan olarak e, Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nin kurmuş olduğu, getirmiş olduğu tüm kanunlara da uymak mecburiyetindeyiz. Şimdi bugünkü e, konumuzda çok fazla böyle detaya girmek istemiyorum. Çok fazla böyle kafanızı kurcalamak da istemiyorum. Özellikli konulara genelde atıf yapacağız. E zaten mali müşavir ve mali müşavir adayı veya işte üst düzey yerlerde yine finansal anlamda işler yapan arkadaşlarımız olduğu için aramızda e, olayı biraz daha teknik hazırladık. Onun için e, yavaşça başlayalım. Kanun aslında birkaç maddeden oluşuyor. Bu kanun maddeleri içerisinde de işte birinci madde önce bir yasanın kapsamını ele alıyor. Yani çerçeveyi çiziyor. Çerçeveden sonra ikinci maddede kesinleşmiş alacaklar. Üçüncü maddede işte kesinleşmemiş ve dava aşamasında olacaklar. Dörtte e, inceleme ve tahliye safhası olacak. Beşte matrah hakkının bilgileri. Altıncı maddede işte ki bizim için en önemli madde aslında onlardan bir tanesi işletme kayıtlarının düzeltilmesi. Devlet bu anlamda e, mükelleflere çok büyük derecede e, bir katkı sağlıyor. Zaten detaylı şekilde anlatacağım. Bu dediğim gibi yasanın birinci madde yasanın kapsamını, çerçeveyi çiziyoruz. İkinci maddede işte hangi durumlarda, hangi aşamalarda kanun uygulamalarına yararlanabilirsin? Bunları anlatıyor. Bunları detay detay okumak istemiyorum size. Ee, herkes zaten okumayı yazmayı biliyor. Ya üstad yazdıysa niye okuyorsun o zaman denilmesin diye. Böyle kısaca açıklayarak geçeceğim. İşte mesela kanunun bir bir A maddesinde vergi usulünün, yani vergi usul kanunu kapsamına giren e, alacaklara ilişkin bu anlamda işte e, Nisan ayının sonundan itibaren Bundan önceki dönemlerde beyana dayanan vergiler, bu tarihe kadar önümüzdeki beyanname ilişkin işte cezalar, bunlara bağlı gecikme faizleri, zam gibi şeyleri kanun kesiyor bu anlamda.
Covid on dokuz cezalarını kapsamıyor.
Hayır, kapsamıyor. Ee, bir bir D'de orada mesela ne yapmışız? bir B'de anlatmışız idari para cezaları içerisinde. Ee, mesela kırmızı geçersen kapsıyor. Ee, Covid on dokuz kapsamında kesilen cezalar, tütün ve tütün tüketimi, düzenleyici derece konulara kesilen cezalar, bunları kapsamıyor kanun. Çok detaylı anlattım bunları ama burada yani kanun maksatı irdeleyerek gittik ama öyle çok detaylı anlatmak istemiyorum size bu anlamda. İşte yine gümrük vergileri. Efendim söyleyeyim işte Sosyal Sigorta Kurumu'na bağlı vergilerde de hakeza bunlara bağlı cezalar, zamlarda da yine bu şekilde bir çerçeve çiziyor. Bunlardan yararlandırıyor kanun. Belli aşamalar çerçevesi tabii. Yine deminki anlattığım gibi iki, üç ve dörtte de işte ikide kesinleşmiş alacakları, üçte kesinleşmemiş dava aşamasında olan alacakları, dörtte inceleme talimat safhasında olacakları. <clears throat> Bizim için burada önemli hususlar ne? dört, inceleme talimat aşaması olanlar biraz sıkıntılı. Bir de altıncı madde önemli burada. Tabii de beş. İşte bir alacağın kesinleşmesi ne demek? İşte itirazı, şikayetin, davalaşma süresinin bitmiş olan kamu alacak, kesinleşmiş alacakları. Mesela Ertuğrul Bey vergi müfettişi bir cezayı yazdığında mükellefe, mükellefin buna davalaşma süresi bittiği anda artık tahakkuk eder aşamaya gelir, artık kesinleşmiş alacak hale dönüşür. Burada da yine e, detaylı bir şekilde anlattık. Burada da kesinleşmiş alacakların bazı hallerde işte vergilerin bir kısmını ödüyorsun, yüzde yüzünü ödüyorsun mesela, yük oranını arttırıyorlar. Ondan sonra bunlara bağlı işte ferri alacaklar dediğimiz zam, faiz gibi şeyleri siliyor. Buralara geçiyorum. Fazla sıkılmak, sıkmak istemiyorum sizlere. Kesinleşmemiş alacaklar, dava aşamasında bulunan alacaklar. Bunlar da deminki anlattığımın tam tersi. Yani itiraz süresi geçmemiş, dava açma süresi geçmemiş, e, hali hazırda bir e, vergi tahakkuk etmemiş aşamaya gelmemiş alacaklar e, de bu maddelere giriyor. İşte burada ihtiyaca mahkemelerine gitti, işte istinafa gitmesi halinde ne olur? Bunlar detaylı anlattık. Bunlar isteyen arkadaşlar olursa hem mail yoluyla verebiliriz. Belki kitapçık tarzında yaptırıp bunları da sunabiliriz. <clears throat> İnceleme tarhiyat safhasında bunlar alacaklar. Bunlar sizleri ilgilendiriyor Ertuğrul. <laughs> Evet. Şimdi vergi incelemesi yapıldığında hali hazırda kanun yayınlanmadan önce bir vergi incelemesi devam ediyorsa matrah artırımı yaptığımız zaman biz yararlanıyoruz diye bir şey yok. Bu tabi birçok şeyden olduğu gibi vergi müfettişinin inceleme elemanının birazcık e, kanaatine kalmış oluyor. İşte sekizinci ayın ikisine kadar incelemeyi bitirmesi halinde vergi müfettişi e, bunlara matrah artırımdan yararlanmış olsa da sadece ödeme koşullarında bağlıyor. İnceleme emrini kapatamıyor müfettiş yani. Doğru mu Abdullah?
İnceleme emri kapatılmadı, cezai tarhiyat çıktı. O zaman kanun yine çok güzel bir dokunuş yapmış mükellefler nazarında. Diyor ki tarh edilen vergilerin yüzde ellisini öde, vergi, bunlara bağlı vergi ziyan cezalarının tamamını silerim. Özel usulsüzlük cezası dediğimiz yani asla bağlı olmayan vergi cezalarında da yine yüzde yirmi beşini bana verirse tamamen seni tahakkukundan, tarhiyattan kurtarırım diyor. Tabii burada biz bunu hesaplamasını bilgisayar yaptığı için yük oranını arttırıyor. Tebliğde çok detaylı şeyler var. Çok girmek istemiyorum bunun için kafanız karışmasın diye.
Üstad peki e, uzlaşma aşamasında matrah arttırımını öneriyor musunuz?
Şimdi mükellefe e, vergi inceleme, ben önce bir incelemenin genelini anlatayım size. Vergi müfettişinin önüne inceleme havuzundan iş emri düşer. Düştükten sonra müfettiş defter belgelerini ister. Defter belgesi istedikten sonra inceleme başlama tutanağı tanzim eder. Ondan sonra defterlerin ve belgelerin üzerine yapmış olduğu inceleme sonucunda vergi inceleme tutanağı tanzim eder. Mükellefle karşılıklı. İnceleme başlama da herkese öyle. Sonra vergi inceleme tutanağı sizin anlayacağınız dille köprüden önce son çıkıştır. Artık o raporlama aşamasında her şeyi yapar. Tutanaktaki her şeyle beraber. Müfettiş raporu tanzim eder. Tanzim ettikten sonra meslekte en az on yılı tamamlamış kıdemli üç tane vergi müfettişçinin de bir kurulca rapor değerlendirme komisyonu diyoruz onlara. Onlarca okunur. Mevzuata aykırı herhangi bir işlem yoksa veya teknik bir e, hesaplama hatası yoksa rapor vergi dairesi, mükellefin bağlı bulunduğu vergi dairesine gönderilir. Gönderilmeden evvel tarhiyat öncesi uzlaşma dediğimiz mekanizma var. Ek on bir kapsamında, vergi usulü ek on bir kapsamında. <clears throat> Burada müfettişlere uzlaşma davetiyesi gönderilir. Soruna gelecek olursak, normalde şu anda uygulamayı ben size söyleyeyim. Uygulamada vergi incelemesine girip inceleme bittikten sonra tarhiyat öncesi uzlaşma davetiyesi mükellefe gönderilir, aranır. Matrah artırımında bulunacak mısınız? Eğer mükellef matrah artırımında bulunacaksa tarhiyat öncesi uzlaşmaya girmez. Anlatabildim mi? Yani biz onu önermiyoruz.
Yani ne, ne içindi?
Niye? <clears throat> Tabi oranları söylemiyorum size de. E, tarhiyat öncesi uzlaşma mekanizması vergilerin hepsini alırlar. E, vergi ziyan cezalarının bir kısmını silerler. Oran vermiyorum. Bir kısmını silerler. Zaten tarhiyat önce uzlaşmadan biliyorsunuz ki özel usulsüzlük cezaları çıkarıldı. Özel usulsüzlük cezalarına vergi dairesi bünyesinde yarısını ödersen ondan da kurtulmuş olursun. Anlatabildim mi?
Teşekkürler. Yani böyle soru cevap da anlatılan soru cevap da gideceğim ama yine siz kafanızı takıldığı anda sorabilirsiniz. Bunun e, süresi otuz bir Ağustos'a kadar mükellef bunu bildirmek zorunda. Yani matrah artırım koşullarına yararlanıp yararlanmayacağı konusunda. Ama vergi incelemesi devam ediyorsa o zaman iki Ağustos'a kadar, iki Ağustos öncesinde matrah artırımında bulunup bunu inceleme elemanına vergi müfettişine söylemesi lazım. Yoksa müfettiş tarhiyatı yapar yani.
Bir şey sorayım. Benim vergi inceleme raporum var. Kendi matrah artırım var. O zaman tutarlarına mahsup
Şöyle, müfettiş incelemeyi iki Ağustos'a kadar tamamladı, bitirdi.
yüz milyar çıktı.
Ama matrah artırımına sen yararlandın.
elli milyar matrah artırım.
Ha, matrah artırımında onu mahsuplaşabiliyor. Onu mahsuplaşabiliyor. Ve inceleme aşamasında da matrah artırırsan da örneğin mesela birazdan geleceğim. Adam her ne kadar bu kanun, vergi usulü kanunu iki yüz elli dokuz B'ye göre yani sahte veya muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge düzenleme nedeniyle yani bu fiilden kaynaklanan bir inceleme varsa müfettiş bunu kapatamıyor işlemini. Ama sen matrah artırımı yaptın. Sahte bir düzenleyicisi olarak. Matrah artırımı yaptın. Müfettiş bunu kanunun yayın tarihi itibaren on iki ay içinde bitirecek. Bitirdi, sahte belge düzenleyicisi olmadığına kanaat getirdi. Ama orada da bir tarhiyat yaptı. Sahteci değil ama bir tarhiyat yaptı. Arttırdığı matrahlara karşılaştırıp üstündeyse bir tarhiyat yok, altındaysa farkın ikmal tarhiyat yapabiliyor yani ona.
Düzenlemeci yapmış usta.
Efendim?
Düzenlemeci yapmışsa.
Sahte belge düzenleyicisi ise o matrah arttırımı yararlanamıyor.
Yo yo yapmış, matrah artırımını yapmış.
Geçen sene
O gene kıyaslama yoluyla bir şey mi? Çıkardı dediğiyle düzenleme yapmışsa çıkan matrah.
Sahteci ise
kıyaslama yok.
yok, o artık matrah artırımı hükmüne yararlanamıyor.
O zaman boşu yapmış.
Hayır, yararlanamıyor. Matrah artırımı yaptı, kendine bir şey aldı, garantiye aldı, bir emniyet suvalı yaptı. Raporun sonucunda mükellefin düzenlemiş olduğu belgelerde sahte veya muhteviyat itibariyle yanıltıcı belge olduğu gelirse, daha doğrusu sahte belge düzenleme diyeyim ben.
Düzenlemeci.
Sahte belge düzenleme işine iştirak et, yani bu işi yapmışsa, düzenlediği faturaların hepsi sahte fatura olduğu, amacının herhangi bir mal ve hizmet teslimi olmadığı, sadece komisyon karşılığında sahte belge ticareti yaptığı derse, o zaman matrah artırımı onu kesmiyor. O artık Allah kurtarsın ona.
Yo ben kesmesi anlamında değil, ödediği matrahtan dolayı ödediği vergi, oradan çıkacak vergiye şey yaparım yani.
Mahsup yapar tabii canım, mahsup yapar, tabii mahsup yapar.
Heh, onu demek istedim. Evet.
Burada bu bir özet geçtim. Yani yayın tarihinden önce başlayıp tamamlanan ve ihbarname tebliğ edildi, dava açma süresi geçen ve neticede kesinleşen alacak oldu değil mi artık yani? Nereye gidiyor? Madde ikiye gidiyor. Kesinleşmedi, madde üçe gitti. İnceleme safhasında oldu. Herhangi bir şey daha bir şey olmadı. O zaman dörde gitti. Bunu böyle kısaca özetledim. Burada da matrah artırım hükümleri var. Yani hangi koşullarda ne arttırman gerekiyor diye. <clears throat> İşte eğer gelir vergisi veya kurumlar vergisi mükellefiyetin varsa yine Ağustos'un otuz birine kadar matrah artırma bazı vergilerini arttırman gerekiyor. Oransal işte iki bin on altıda, yani şöyle söyleyeyim, iki bin yirmiden iki bin on altıya doğru gidecek, on beşten başlayıp otuz beşe kadar çıkacak. Tek tek anlatmayayım şimdi, herkesin okuması yazması var zaten. Değil mi Sami? Ee, tabii bazen de mesela kurumlar vergisi sistematiğine baktığınızda, yani beyanname oluştururken nasıl yapıyoruz? Bazen orada işte istisnalar oluyor ya. İstisnalar olduğu için veya geçmiş zarar var adam mükellefin. O zaman matrah çıkmadı. Matrah çıkmadı, matrah sıfır. Yani zarar beyan etti mükellef kısacası. Zarar beyan ederse nasıl arttıracağız? Neyin üstüne yüzde otuz, otuz beş yapacağız? Değil mi? Ha, o zaman diyor ki kanun, zarar beyan etmişsen diyor, işte bilanço usulü müsün? Serbest meslek erbabı mısın bizim gibi? İşte işletme hesabı mısın? Veya diğer örgütlere geçiyorum. Biz burada birazcık daha hani reel kurumlar vergisi mükellefi olan, reel gelir vergisi mükellefi olan, yani işletme hesabına bakmıyoruz. Onları bunlara geçelim. Burada da azami arttırılması, yani asgari pardon, asgari en az ne kadar matrah arttırmalı ki bu kanun hükmünden yararlansın diyor Abdullah abi. Var mı buraya kadar bir sıkıntı arkadaşlar? Arttırdığın matrahın yüzde yirmisi kadar da vergi ödüyorsun. Ama vergiye uyumlu bir mükellefsen bu ne demek? İşte beyannamenin süresine veriyorsan, ödeme yükümlülüklerini zamanla yerine getiriyorsan yüzde beş indirim yapıyor. Defaten ödersen, yani tek seferde ödersen yüzde on indirim yapıyor. Tamam mı? Okey, burada sıkıntı var mı? Tabii şu zarar mahsubu her zaman önemli. Arttırdığın yılda zararın varsa maksimum bir sonraki devir yıla kurumlar dokuza göre yarısını götürebiliyorsun. Buralar çok karışık. Yani gerçekten kafanızı ağrıtır buralar. Ee, bu geri stopaj yönünde e, falan bazı detaylar var. İşte hiç beyanname vermedi ne olur, verdiyse ne olur, üç ay verdi ne olur, üç ayda olursa ne olur. Bunlar çok karışık. Buraları geçiyorum.
K D V. Ki zaten incelemelerde de yani incelemelerin türü çok önemli ama genelde stopaj yaptırımı şey yapmıyorlar yani. Yani avukatsa, yeminli mali müşavirse, mali müşavirse, işte serbest çalışan bir şeyse, doktorsa onlar stopaja çok yaptıkları için biz yapıyoruz hep. E, onun için orası önemli ama diğer taraf çok önemli değil. Bir de K D V, yani mükelleflerin en çok canını sıkan vergi türü K D V. E, K D V olduğu için bu da yine hakeza artırılan bazı oranlar var. Burada dikkat edilmesi gereken unsur ne? Biz yıllık hesaplanan K D V tutarı üzerinden oransal paylamalar yapıyoruz. Mükellefin yıllık atıyorum bir milyon T L Ocak ayı hesapladığı yüzde kaç? on sekiz, on sekiz bin hesaplayarak geldi her ay öyle. Hesaplanan K D V'nin üzerinden matrah arttırımı yapıyoruz.
Hesaplanan K D V sıfır.
Hesaplanan K D V sıfırsa o zaman matrah arttırmasına gerek yok.
Niye?
Arttırırsa
Askeri.
Asgari.
asgariden arttırmaz. Gerek yok yani. Buralarda, burada da yine çok şey yapmak istemiyorum kafanızı. Şurada <clears throat> işte mesela matrah arttırımı hükümlerinden hangi mükellefler yararlanamaz? İşte dedik ya, vergi usulü kanunu üç yüz elli dokuz B kaçakçılık suçları, yani sahte belge pardon düzenleme, terör suçuna hüküm giyenler, işte MASAK Mali Suçları Araştırma Kurulu Başkanlığı burası. Ee, burada işte terörün finansmanı, e, işte e, kara para naklanması gibi bir beş bin e, unuttum. Unuttum. E, o kanun kapsamına girenleri kapsamıyor. <clears throat> Yani sen sahte belge düzenliysen veya terör suçuna irtibatlı ve iltisaklıysan bunlardan da yine hüküm giymişsen yararlanamıyorsun. Demin anlattım işte on iki ay içinde sahte belge düzenleme tamamlanana kaçak fiil tespit edilirse yine Abdullah abi gördüğün gibi matrah artırımına yararlanamıyor. Eğer o varsa.
O on iki ay geçmişe doğru mu? Geleceğe doğru mu?
Efendim?
Geçmişe doğru mu? Geleceğe doğru mu on iki ay?
Kanunu yayından itibaren. Tabii bir de burada en önemli unsurlardan bir tanesi de inceleme, iade incelemelerini de kesmiyor matrah artırımı. Yani devir K D V, müke-, şey, vergi müfettişi incelemeyi yaptı. İnceleme sonucunda herhangi bir tarhiyat yapmasa da biz yazıyorduk ya, sonraki döneme devreden K D V'nin düzeltilmesi raporlarını yazarken o bir sonraki yılların, yani sonraki döneme devreden K D V bir sonraki dönemin önceki döneme devreden K D V'si olacağı için o da yüklenilen ve indirim K D V oluşturduysa, iadeci bir mükellefse fazla iade almamak adına devlet orayı da kesiyor. Anlatabildim mi? Bu yedi bin altı bin yedi yüz otuz altı sayılı kanun vardı. Orada bir sıkıntı olmuştu. Ben o zaman iade ekibindeydim. E, vergi müfettişiyken. Sahte vergi düzenleyicini de kapsıyordu. Sahte vergi düzenleyici kapsarsa adam sahte vergi hepsini alır. Yükleneme atar. Ondan sonra hepsini iade ister. Altına müfettiş inceleyeceği zaman altına bir şey çıkmaz. Çünkü inceleme kapsam dışı olduğu için incelemedi. Onun için zaten bu kanunlar çıkmaya başladı.
Orada bir hata var.
Kestiler artık orayı. <clears throat> Buraya kadar var mı sorusu olan arkadaşlar? Çekinmeyin ya, biz burada yani böyle bir şey gibi e, sohbet havasında bir eğitim veriyoruz. Yok.
Özel esaslar kapsamındaki mükellefleri kapsıyor peki bu olay? Özel esaslardan yeni çıkmış mükellefleri kapsıyor mu?
Özel esaslara girdiyse
Çıktıysa, yeni çıktıysa mesela, iki ay önce.
tabii kapsar. Hepsini kapsar.
Üstad peki K D V yönünden inceleme, iade yönünden inceleme yaptı, yapıldı. K D V yönünden de matrah artırımı yapıldı. O da düzenleyicinin yaptığı gibi iptal mi oluyor?
Bir daha sor.
K D V iade yönünden inceleme yapılıyor.
Tamam.
Bu madde bu kanun kapsamıyor.
Evet.
Ama K D V yönünden matrah artırımı yaptı.
Evet. Anladım. Mükellef K D V örnekliyorum. Mükellef K D V almak amacıyla vergi dairesi başvurdu. Vergi dairesi ben bu K D V iadelerini yapmakta sıkıntı yaşıyorum. Buna vergi müfettişi baksın dedi. Vergi incelemeye sevk etti mükellefi. Vergi müfettişi önüne geldi. bir milyonluk iade istiyordu. üç yüz binin altına yüklenen K D V'de sıkıntı çıktı. Sahte vergi düzenleyicisi olduğunu müfettiş gördü. Bunu tarhiyat yapamaz. Ama o iadeyi de vermez. Anlatabildim mi? İade olmaz, tarhiyat olmaz. Ama alınmış bir iade ise daha önce aldın, üç sene sonra incelemeye girdin, matrah arttırımın var, hepsini alır, ceza da yazar vergi ziyarı. Tek veya üç kat.
Yani hazine zararına oluyor.
<clears throat> Tabii iade almışsa. <clears throat> Yalnız. Çünkü devir K D V'yi de etkiliyor ya. Şimdi en önemli nokta aslında burası. Bu kanunun bir, nasıl vergi incelemesi çıkarım? <clears throat> İki, nasıl vergi incelemesine girmem? Üç, şurası. Yani değil mi? İmalatçı mükelleflerin özellikle e, stok dengesini tutturması amacıyla en önemli yer burası. <clears throat> Burada da ne var? Yine emtia, yani mal, makine, teçhizat, cihaz, demirbaş <clears throat> gibi bazı ürünler ve bunların yanı sıra fiktif <clears throat> pardon, işletme hareketlerinin düzeltilmesi, kasa yüz otuz bir, üç yüz otuz bir gibi hareketler düzeltmeye çalışıyor.
Şişiyor hesaplar.
Şiş. <laughs>